Yakından ve uzaktan davetimize katılan değerli büyüklerimiz, dostlarımız, iş arkadaşlarımız ve çok kıymetli emekçilerimiz. Vefa Group İnşaat tarafından düzenlemiş olduğumuz iftar programımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz diyorum. Kurulduğumuz zamandan günümüze kadar olan sürede hep birlikte büyük ve güzel işlere imza attık. Bugün geriye dönüp baktığımız zaman bu başarıları hep birlikte kazandık ve bundan sonraki süreçte de kazanmaya inşallah devam edeceğiz. Bizim işimiz baştan sona kadar ekip işidir. Gerek öncesinde, gerek sonrasında, inşaatlarımızın her alanında bizlerin, yani hepimizin emeği var. Sizlere göstermiş olduğunuz emeklerinizden ötürü firmamız adına teşekkürü bir borç biliriz. İnanıyoruz ki bundan sonraki süreçte devam eden ve gelecek tüm işlerimizde de bu emekli, gayretli çalışmalarınızı göstereceksiniz. Konuşmamı bitirirken bizleri bugün burada aynı masa etrafında bir araya getiren değerli büyüğümüz, abimiz, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Erkan Çakar'a tüm Vefa Grup ailesi olarak teşekkür ederiz.
Davet eden saygıdeğer büyüklerimiz ve değerli iş ortaklarımız, emekçi kardeşlerimize hepinize tekrardan hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Allah tuttuğunuz oruçları, yaptığınız ibadetleri kabul etsin inşallah. Programımızda Yönetim Kurulu Başkanı Erkan Çakar'ın katkılarıyla hepimizin adına kendisine teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Hayırlı iftarlar.